Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pummel Party ile karşınızdayız. Ee, Pummel Party'yi bilmeyenler ee, hemen bu videoda kısaca öğrenebilirler. Çok basit bir oyun. Şu anda e, şu an yerden çıkan şey özel silah. Bu e, içinde farklı farklı itemlar çıkıyor. Şimdi yavaş yavaş oynadıkça öğreneceksiniz. Şimdi bakın, şu size gösterilen yer sandığa. Sandığa gitmeniz neden gerekli? Sandık sizin için şu konuda önemli. Ananın ki yani bir dakika, map'i nasıl gösteriyorduk? Bir saniye. Caps Lock muydu lan? Gitsene oğlum. Şimdi buradan kan ya da anahtar diyecek. Kan derse ben oraya geldiğimde canımı, K derse anahtarımı alacak. Ufak ufak her turn'un sonunda mini game'ler var. Bu mini game'ler nedir? Ee, böyle birbirimizi vurduğumuz e, tamam. Mini game'lerde kötü adam. Ben de çok hakim değilim. İyi oldu yani böyle bir rakibin gelmesi. Tamam. Dediğimiz gibi adam mini game'lerde kötü ve kazandık. Şöyle bir kere daha öldüreyim de seni. Kazandık. Şimdi ne oldu? Bize bir item, biraz anahtar, bir de bu turun ilk başlayanı yaptı. Eğer o kazansaydı o başlayacaktı. Şimdi şöyle adam hasar vermeden ilerleyelim. Mıknatıs çıktı, güzel. Şimdi adamın hem anahtarlarını hem de item'ını çekebilme ihtimalim var. Amacımız sandığa ulaşıp ayıp denen bir şey var. At at. Oha! Chest'e bayağı yakınlaştı yalnız. Benim birinci olmam lazım. Ee, W A S D ile oynanıyor. He, gideceğin yerleri gösteriyor. Tamam. Ok yönüne doğru ilerleyeceğiz. Lan yukarı aşağı dedi. Ha, iki kere patlayacak. İlk tur yukarı, ikinci tur aşağıya olacaktı. Dediğim gibi mini game'lere hakim değilim. Daha doğrusu e, oyunun evet mantığını biliyorum. Şimdi bakın e, map'te Şunu anlattık. Bunu anlattık. Buraya gelince anahtar, buraya gelince farklı bir item. Bu heal zaten. Bu tuzak. Şimdi kırk anahtarı var. Aldı. İlk kupayı aldı. dört kupa yapan kazanıyor. Bunun sonunda bir de en çok hasar, e, en çok mini game kazanan falan diye, en çok anahtar toplayan falan, en çok, e, yani bu tarz böyle etkinliklerde bir de kupa veriliyor. Bu kupaları da toplayabilmesi için e, çok kötü oldu. Şimdi ee, bir dakika, map'ten değil. Item olarak Breaking Ball atabilirim. Ee, güzel olur. Şöyle bir on vuralım ona. üç çok kötü. Ama heal <laughs> gelmesi güzel. Bayağı geri kaldık. Parkur. Güzel parkur yaparız abi. Biraz uzun bir video olabilir. Çünkü bu oyun e, kısa bir oyun değil. Kötü oldu. Çok kötü oldu bu. Au, saldık iyice. Oğlum ne yapıyorum ben? <laughs> Ananı avradını. Kaybettik, garanti kaybettik ya. Bir de bu oyunu oynayan fazla insan kalmadı artık. Fakat bu oyun bayağı sevilen güzel bir oyun. Yani eğlenceli, ekiple oynayınca eğlenceli. Böyle benim gibi arkadaşınız yoksa, yalnız giriyorsanız eğlencesi pek kalmıyor. Buraya sakın da diyeceğim de gerek yok. Söylenmemi söylersem yaparlar. Ben söylemeyeyim ne olduğunu. Ee, saçma saçma şeyler yapmaya gerek yok yani gençler. İnşallah güzel bir şey vermezsin diyecektim, verdi. Adam ikinci kupaya da rahat gidebilir çünkü roketi var. Roketi hatta aa alamaz. on beş anahtarı var. on beş anahtarı var. kırk anahtar gerekiyor o sandığı açabilmesi için. Bunu kullanacak mı? Kullanmadı. Aa, can kullanacaktı. Kullanmadı. Hayır, özel silah alacak. Adam çok avantajlı gidiyor şu an gençler. Hadi be kemik. Hmm, bir, iki, üç, dört, beş. İyi. Güzel. Buradan gideceğiz.
Ee, anahtar abi. Işıklardan kaçıyoruz. Bu birazcık şey oyun. Değişik bir oyun. Güzel ama ya. Oyun bayağı sarıyor. Bu oyunu sahip olup da Discord'umuzda bulunan ve videolara gelebilecek varsa eğer e, beraber oynayabiliriz. Eğer öyle bir kardeşimiz varsa eğer beraber oynamak isteyen. Yandık biraz. Kötü oldu. Abi çok gitmiş karakter. Üzdü. Patlıcan çok iyi değil ama idare eder. Adamın hep başlanması, yani ilk başlaması çok kötü benim için. Şu anda bu adam bu silahı alırsa eğer yandık. Kendini korumaya aldı. Kaktüs herhangi bir silahla ben ona vurduğumda hasar vermiyor. Şimdi buna giderse oyunu bilmiyor. Buna giderse biliyor. Biliyor oyunu. Evet, güzel. Sıkıntı büyük. Sıkıntı harbi büyük. Şöyle. Abi çok küçük atıyoruz ya. Aa güzel. Ya, yakın mesafeden tek atan. Güzel bir silah. İyi be. Hadi bakalım. Q'la eğiliyor. Space'de zıplıyor. Yapma. Hayır. Ben kazandım. Ne olur bana ver. Ya siktir git ya. O roket verdi lan. İyi iyi, iyi ki kazanmadık. Teleport kötüydü abi. Teleport iyi değildi. Hani benim açımdan iyi değildi. Ama teleportum olsaydı oraya gidip silahı ben alabilirdim. Bu olmadı. Oyun makinesi güzel. Güzel. Oyun makinesi güzel. Şimdi bana e, mecbur düello göndermek zorunda kalacak. Düellonun sonunda kim kazanırsa o alıyor. sekiz güzel. İlk kupamızı aldık abi. Evet. Fakat adam önde.
Adam bir de avantajlı. K tabii ki de bro. İki kişi oynadığımız için anahtar kıtlığı var. Bir kişi e, yıldırım çarptırıyor. Bir kişi de kaçmaya çalışıyor. O yıldırım çarptırıyor. Ben kaçıyorum. Hayır, dört saniye kala düştüm. Ananı sikeyim. Çok sinir bozucu ya. Oğlum ya bir v bir'de birazcık sinir bozucu bir oyun oluyor ama gene de eğlenceli ya. Oynarken eğleniyorum ama izlerken eğlendirir mi bilmiyorum. O yüzden ya izlerken eğlenebilmeniz için rahat bir ekip gerekiyor. Ee, kısa sürecek çünkü iki kişiyiz yani dört kişi olunca falan bayağı çekişmeli oluyor. sekiz kişiyle altı kişiyle falan efsane bir oyun oluyor da böyle pek şey değil, en azından damage'i e, yok, vurursam olmaz. Doğru. İlerleyelim abi. Okey abi de oyun devam etmeyecek. üç ya da iki tur kal. Aynen iki tur kaldı. Güzel güzel oyun. Güzel oyun. F P S oyunlarından en azından bu tarz bir oyun gelirse tokat manyağı yaparız. Şimdi kaktüsünü bir şekilde düşüttürmem lazım. Ama kaktüs onu şu an koruduğu için bir şey yapamıyorum. Okey abi. Ya üstünlüğü kurduk fakat sekizinci turn'deyiz. Bu yüzden pek... Of. Güzel. Bu güzel oldu. Bu da güzel bir oyun. Bunun mantığı da ee, toplardan kaçmak, başka bir şey değil.
Hadi be. Zorlaş. Nice. Anahtarım yok. A var. dokuzuncu turn'deyiz. Denemem lazım. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Kutuyu deneyebilirim. Kutu şans getirmeli. Şans getirmezse yandık. Hadi bismillah. Hadi. Teleport. Yapma. Ee, bu çok kötü oldu. Oyun bitti ya. En azından yetenekli olduğum bir oyun mini games şampiyonluğundan bir kupa alırım. Önceliği sağlarım ama hasarda kim alır bilmiyorum. Bu oyun bug'lı. Bilerek bunu seçtim. Bu oyunun bug'lı olduğunu bilerek seçtim. Çünkü e, bu oyunda Doğukan'la, e, Doğukan'la beraber oynadığımızda da hep bir tarafa, sol tarafa atıyor. Yani ilk kişiyi atıyor. E, oyun kurucusu benim. İlk ben gösterildiğimden dolayı bu oyunu seçiyorum. İtlik değil mi? Şu an bu adam mesela kaybetti. Garanti kaybetti. Çünkü geçemiyor o tarafa. Masum. Birazcık şerefsizlik yaptık ama. Gençler, Pummel Partisi olanlar yorumlarda abi benim var. Ee, Steam ismim bu, Discord'daki ismim bu deyip e, yorum atarlarsa onlarla seri çekmek isterim. E, Steam'den böyle ücret, hani ücretli oyunlardan alabilecek e, kapasitede arkadaşlar varsa yazarlarsa sevinirim. Beraber böyle ekip olarak, yani daha doğrusu ekip oluşturacağız gibi bir şey olacak. O kardeşlerimiz de isterlerse tabii ki de. Yorumlarda belirtirseniz tek tek okuyorum yorumlarınızı. Aga. Ee, kaç var bende anahtar? Bir saniye. Bir dakika. Roket atsam yok abi, çok uzak.
Deneyeceğim ya. Vurmayacak biliyorum ama en azından denemiş olduk. Bu e, herkese vuruyor. Şimdi diğer arkadaşa da vuracak. Evet. dokuz attı maşallah ya. Ne şanslı kardeşimiz. Güzel. Şimdi ee, üç adet kupa verilecek. Bir en çok mini games şampiyonu, bir en çok anahtar toplayan, bir de en çok hasar vuran diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimal kaybedebilme ihtimalimiz var. En çok hasar bende olması lazım. Nice. Şimdi bir sıfır öndeyim. En çok mini games de bende. Ga- garanti kazandım. En çok anahtar diğer arkadaş. Evet. En çok mini games şampiyonu da benim olmam lazım. Çünkü kazanan ben olmalıyım. Ve eşit. Aa, berabere kaldık lan. Kim kazandı? Eşit kupadayız. Ona verdi. Neyse, kardeşimizi buradan tebrik ediyoruz. Ve videonun sonuna geliyoruz gençler. Pummel Party serisinin devamı için like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay efendim.